Evet. Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. İnşallah güzel bir video ortaya çıkartırız diyelim. Beni takip eden kardeşlerim, arkadaşlarım bilirler. Dün bir canlı yayın yaptık. Canlı yayında bir sezon bileti vereceğimizi taahhüt ettik. Çekiliş yaptık. Çekilişte de Eren kardeşimize çıktı. Şu an onun hesabındayım. Şimdi beraber burada gördüğünüz gibi bakın şu anda sezon bileti etkinle, etkinleştirilmiş değil. Şimdi biz bunu alıp etkinleştireceğiz. Ondan sonra da birkaç tane maç atacağız. Bakalım önümüze kimler gelecek. Bizi kimse tanımıyor. Bakalım kimlerle karşılaşacağız. Şimdi ben bu sezon biletini etkinleştiriyorum. Ondan sonra tekrardan geliyorum. Evet. Sezon biletimizi aldık. Şu an alt taraftaki bütün hediyeler aktif duruma geldi. Kardeşimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın diyelim. Burada gördüğünüz gibi her şeyi aldık. Ama tabii hesapta ben emanetçi olduğum için hiçbir şeye dokunmayacağım. Özelleri vesaireyi, bu hediyelerin hiçbirini almayı düşünmüyorum. Burada zaten kendine göre özelleri falan dizmiş ama ben bunlara çok dokunmak istemiyorum. Şimdi hesapta birkaç tane maç atalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Bakalım önümüze kimler gelecek. Böyle yeni girdiğim için yönlendiriyor beni. Şöyle direkt dalalım abi, bakalım kimlerle karşılaşacağız. İlk rakibimize bakalım kim geldi. Benim videolarımın vazgeçilmezi yenemezsin geldi. Bol şans diyelim. Kupit'te oynayalım. Evet, bir sıfır yaptık. Rakip özel güç açtı. Biz de şöyle açalım. Güzel. Güzel.
Atamadı.
You say you wanna try, but you never do.
Biz de atamadık.
Sugar, there's a reason why we lose.
Bakalım maçımız neyle bitecek.
You say you wanna cry, but you never do.
Güzel. Şimdi büyük top yapar.
Reason why we
Uy. Beni şimdi tanımıyor bu. Şöyle atalım. Şöyle yapalım. Güzel. Bunu geç. Onu atarız canım benim. sekiz yedi öne geçtik. dokuz yedi yaptık. Ve rakip gitti. Evet, bir sonraki maçımıza geçelim.
What you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you
Şöyle güzel güçlü rakip bir gelse çatır çatır oynarız.
do right now, say you're on the run to the other side.
Kim geldi? bin dokuz yüz beş T T. Hadi bakalım. Bol şans.
Try, but you never do. Sugar, there's a
Rakip bir sıfır yaptı.
reason we lose.
Beraberliği yakaladık. Evet, iki bir. iki iki yaptı rakip. Evet, Eren kardeşimiz dün çark usulü çevirdiğimiz çekilişte
You say you want,
sezon biletini kazanmaya
but you never do.
hak kazandı diyelim. Biraz devrik cümle oldu lan bu.
Why we lose? You say you wanna cry.
Bizi takip etmeyen kardeşlerimiz beni mutlaka takibe alsınlar. Biz böyle arada ara sezon bileti vesaire tarzında çekilişler yapıyoruz. Hediyeler veriyoruz. Bilginiz olsun. dokuz dört yaptı rakip. Böyle arkasına atalım kendimizi. Evet, şöyle attık, güzel.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
Ay çok güç açtık tüh. Çok fazla da güç açmayalım.
The light has just
Hesapta emanetçiyiz. Hesaba zarar vermeyelim.
stop the way. Yeah.
Evet, bu maçı da kazandık.
My name, grass green and so
Bir sonraki maça geçelim.
life is happy, but it's so insane. We must
Fenerli Niz geldi. Kardeşim bol şans.
Savannah,
Hadi bakalım.
I'm coming home.
Asil Samuray'la
We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all
gol atamadık henüz. Ve rakip bir sıfır öne geçti. Böyle atar mıyız? Evet, bir bir yaptık. Rakip iki bir yaptı. Rakip güç kullandı. Şöyle yapalım ve hemen arkasına geçelim. Golümüzü atalım abi. <laughs>
Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take
Böyle rakibi sürükleyelim diyecektim ama sürükleyemedik.
people for the land.
Uy! Abi böyle bir şey. Lan ne oluyor? Şöyle atar mıyız?
As we stand,
Onu geç.
let's go back to when trees were swung.
Şöyle dört iki yapalım. Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok.
Savannah, we'll never be alone.
Lan abi ya.
Beauty of the world, Savannah,
yedi dört yaptık. E kol bozuksa çık kardeşim.
Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone,
Şöyle sekiz beş ve maçımızı kazandık.
Savannah. Let's all take
Evet, bu maç da bitti. Güçlü rakip gelmedi ya. Dur bakalım şu sosyal medyada kimler var? Oradan birilerini... Ah be, bu nereden geldi abi? Bakalım şurada mantıklı bir karakter varsa buraya harcayalım da boşa gitmesin kartı.
Savannah,
Ha, bu varmış ama şuraya harcayalım.
Savannah.
Mezarcı Duke. Şuradan bakalım. Ee, burada bir tek Hasan varmış ya.
Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman şuradan
I grew up in a place where they told you what to chase, race.
böyle tekrar alalım.
Every move was on the page, but I didn't like their way.
Devam.
Had to fight to find a way to find my way.
Böyle bir iki üç maç daha atalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Kardeşimize hesabımızı tekrardan emaneti teslim edelim.
No opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, 'cause everybody wanna tell you bad things.
Hadi abi şöyle güzel bir rakip gel abi.
Success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll
Ah be. Güçlü rakip gelmedi abi. Selox. Böyle güçsüz rakip gelince benim bütün modum düşüyor abi. bir bir. Böyle alttan atalım hızlı hızlı. Yemedik. Şans bizden yana. Bayıltabilir miyiz? Bayıltamadık da. üç bir yaptık.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go you won't understand it.
Şöyle.
All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm
Bu da gitti abi. Evet, hesap otuz altı tane galibiyet, on tane mağlubiyet, bir tane beraberlik kalmış. Biz bu seriyi bozmayalım abi. Biz emanetçiyiz. Emanete zarar vermeyelim. Kasperets geldi. Hadi bakalım. Bol şans. Şöyle bir sıfır yaptık. iki sıfır. Rakip Antik Golem. üç sıfır yaptık. Oo, rakipte şey var. O güçlü antrenörden var abi. Güzel. dört sıfır. Şöyle alttan yer misin? Yemedin. Şöyle bir daha yapalım alttan. Yer misin? Yemedin. beş sıfır yaptık. Ve rakip adaya veda etti. Videomuz kaç dakika oldu? on bir on iki dakika olmuş. Bir maç daha atalım. Bir tane güçlü rakip gelmedi ya. Hazır bizi tanımıyorlar abi. Çatır çatır oynayalım. yedi Kulem takımından Jebra geldi. Ve direkt güçlerle başladı. Ve maçı iptal etti.
Maçı iptal etti kendisi. Bu da bir taktik. <clears throat> Şu an ne bize yenilgi saydı ne ona yenilgi saydı. Böyle bir maç daha atalım. Enerjiyi de çok basmayalım. Hadi be abi. Videonun sonunda güzel bir rakip. Böyle çatır çatır bir maç. Hadi. Çok döndü abi. Bot gelecek. Şöyle çıkalım. Sezon bileti yerine gelelim. He, taraftarları almış. Geri kalanlarını almamış Eren. Evet, bu aksesuarları falan da alıp bunlarla oynar. Ah senin canını yerim. Enerjiyi almış, enerjisi yok diye. altı x vesaire, bak bunların hiçbirini kullanmamış daha. Böyle girelim bakalım. Kim geldi abi? Ankara Güçlü. Evet, maç esnasında bilgisayar anlamsız bir şekilde hata verdi. Kapandı. Allah'tan videoyu kurtardık da şimdi tekrardan bir veda konuşması yapayım dedim. Bir maç daha atalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Neden hata verdi onu da anlamadım. Muhtemelen yenilgi saymıştır zaten. Ah be, çok enerji bastık tüh. Bakalım, evet yenilgi saymış. Yani anlamadım ben. Bilgisayar hata verdi, birden kapandı durup dururken. Neden öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bu maçımızı da atalım. Sonradan videomuzu sonlandıralım. Videoya like atmayı, yorum yapmayı sizlerden ricam. İhmal etmeyin. Abone olmayan kardeşlerim abone olursa memnun olurum. Buradan tekrardan Eren kardeşime sezon bileti hayırlı olsun. Güle güle kullansın diyelim. Oo, rakibi görüyor musun abi nasıl oynuyor? Vallahi çatır çatır oynuyor rakip, helal olsun. üç iki yaptı. Şöyle alttan atar mıyız? Vallahi helal olsun sana be. Onyx yetmiş.
Böyle dört üç yaptık. beş üç yaptık. İnşallah gene hata vermez bilgisayar. Şimdi var ya, verirse tam sıkıntı abi. Bu videoları birleştirip atmam gerekecek mecbur. Tek videoda atamayacağım. yedi dört. Bu maçı bir an önce atayım da sonra sonlandırayım videoyu. Ay bir de canım sıkıldı. Niye öyle bir hata verdi? Yani normalde benim bilgisayarım öyle bir hata vermezdi. Anlamadım. Birden kapandı. Kasanın içerisinde bir yerde bir toz mu oluştu? Ne oldu? Genelde RAM'lerin olduğu yerde ekran kartının girişinde bu tarz toz birikmesi vesaire olursa bu tarz hatalar verebiliyor. Sizin de bilginiz olsun. Eyvallah kardeşim. Bol şans. Eline koluna sağlık. Evet, rakip de gitti. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Selamun aleyküm.